Selman Okumuş, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde 16 yıl boyunca imamlık yaptı. İki kez Dünya Ezbere Kur'an Okuma Yarışması'nda birinci oldu. Din eğitimi master yaptı. Hafız Selman Okumuş, burası hafta sonunda.
Sayın Selman Okumuş'a izninizle günaydın, hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk.
Böyle size müzikle stüdyomuza almak istedik. Beğendiniz mi?
Muhteşem. Zaten eğitimde hocalarımız şey derdi. Bir yerde bir konferans verecekseniz, ders verecekseniz önce bir enstrüman çalın. Enstrümanın arkasından herkes ve her şey sizi dinlemeye hazır olur. Bu bir tevafuk oldu, hoş oldu.
Öyle mi? Hı hı.
Sabah erken saatte uyanmış ekranı başındaki izleyicilere muhteşem bir dinleti oldu.
Siz bir enstrüman çalar mısınız? Bunu sormaktan hiç korkmuyorum çünkü yaptığınız o kadar çok şey var ki belki o da çıkabilir.
Aslında yok, hiç problem değil. İlkokuldayken darbuka çalmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü o dönemde o daha böyle bir yaygındı. Herhalde taverne müziğinden kalma bir şey. Onunla müzik aletini tanımaya başladım. İlkokulun öncesinde daha birinci sınıfa giderken 5 yaşında okula başladım ben. Okulda piyano vardı.
Hı hı.
İkinci Mahmut'un yaptırdığı bir okulda okuyordum. Koşarak gidip, müsaade de vermiyorlardı. Açıyordum piyanoyu ve piyano çalıyordum. Sonraki yıllarda yine bu nüksetti. Çok ünlülere piyanistlik yapan bir abimizin yanında birkaç tuşlara basmaya başladım. Hemen bana ders vermeye başladı. Arkadaşlar dediler ki hocam bu dediler hiç kimseye ders vermez, sadece ayar yapar dedi. Türkiye'deki en üst üniversiteler ve müzikallerin yerlerinin ayarlarını bu üstadımız yapar.
Hı hı.
Fakat sana ders veriyor dedi, şaşırdık. Bir soralım mı dedi. Sorun dedim. Sordular benim yanımda. Neden dediler hocaya böyle gösteriyorsun, piyano işte çaldırıyorsun bu şekilde deyince dedi ki hoca beyaz mı siyah mı notanın hangisiydi diye sormuyor.
Hı hı.
Sesi takip ediyor. Ben de buna hayranım. Sesi takip edip çalana hayranım. Bu iş maharettir.
Hı hı.
Burası maharettir. Onun için ders veriyorum dedi. İlk öğrendiğim parça da Autumn Leaves'di. Onu çalmıştık.
Öyle mi?
Tabii tabii.
<laughs> Oo, sonbahar.
Yani ses, ses çok önemlidir.
<laughs>
Koku çok önemlidir insan hayatında.
Hı hı.
Aslında her şeydir. Herkes herkesi ve her şeyi kokuyla ve sesle tanımlar.
Peki.
Ve algıladığı da budur. Bununla yaşar.
Selman Okumuş'u, Hafız Selman Okumuş'u aslında <clears throat> izleyicilerimiz çok yakından tanıyorlar. Kendisi daha önce de defalarca televizyon kanallarında konuk olduğu, program yaptı.
Kişilik özellikleri dikkat çeken bir din görevlimiz kendisi ve gerçekten hani 10 parmağında 10 marifet olan Türkiye'nin yetiştirdiği önemli kişilerden biri. Ben de tam buradan başlamak istiyorum o yüzden. Böyle alışılagelmişin dışında, işte müzik eğitimi bile onlardan biri aslında. Alışılagelmişin dışında bir yaşam tarzınız, tercihleriniz var. İnsanların, sizi takip edenlerin ki önder olmanız gerektiğinden bahsediyorsunuz. Hayatında ne gibi değişikliklere neden oluyor sizin bu tarz bir yaşam felsefesine sahip olmanız?
Şimdi öncelikle bir insanın dünya insanı olması için dünyanın bütün kentlerine dolaşması lazım.
Hı hı.
Fakat İstanbul'da olabilmek için bile en az 3 asır İstanbul'da yaşayan bir ailenin mensubu olmanız ve o 3 asırda da 3 ailenin de 3 kuşağın da birbirini takip ederek İstanbullu olabilmenin gayreti içerisinde olmalıdır.
Hı hı.
Ki İstanbullu olabilsin nesil. <clears throat> Bu bahsi diğer, fakat uluslararası anlamda bir insanın dünya insanı olabilmesi için dünyayı gezmesi gerekir ve anlaması için, kültürü paylaşması için bayağı bir euro, dolar harcayıp ve zaman harcayıp kavraması için bir süreç gerekir.
Hı hı.
Fakat bizim doğduğumuz yer Sultanahmet.
Evet, Sultanahmetlisiniz.
Ben dünyayı gezmedim ama dünya ayağıma geldi. Dünya ayağıma gelince, yani kapıdan dışarı çıktığımda bir İngilizce sualle, bir Almanca sualle Sultanahmet Camii nerede? Kapalı Çarşı nerede? Ayasofya'ya nereden gidebiliriz? Çok manidar. Evimiz Sultanahmet'in hemen yanında bu köfteci vardır, meşhur Sultanahmet köftecisi.
Hı hı.
Esnaf da dünya esnafı ve para saymayı, alışveriş yapmayı, hoş geldin demeyi, uğurlamayı biz onlardan öğrendik. Karşımızda, evimin tam karşısında Sultanahmet Camii'nin 6 minaresi, Firuzağa Camii'nde benim babam imam, her iki cami karşılıklı ezan okuyor. O karşılıklı mukabele usulü ezanı da dinleyerek biliyorsunuz.
Hı hı.
Sabah namazında sabah makamını, öğlendiğin uşak, ikindide rast, akşam segah, yatsıda Hicaz makamı, her vakit ayrı makamı, ayrı nameyi dünya insanıyla beraber bir karmanın içerisinde dinliyorsunuz. Ve orası çok özel bir yer. Osmanlı döneminden bahsetmiyorum. Ta öncesinde Bizans döneminde de özeldi.
Tabii tabii.
Bizim orada Sultanahmet'te hiç bulut olmaz, sis olmaz. Oranın havası hep başkaydı. Ve dünya insanı oraya gelip oranın manevi enerjisinden, tarihi kalıntılarından nefeslenip, nefes alıp şöyle bir durup içini dolduruyor ve öyle gidiyorlar. Neden Sultanahmet'e geliyorlar diye hep bakar konuşurdum.
Hı hı.
Oradaki ezanı duyup Müslüman olan insanlar gördüm. Ve biz böyle bereketli, gerçekten mübarek bir kentin en özel noktasında büyüdük. Dolayısıyla oradaki aldığımız değerlere göre gerçekten kalibremiz çok daha yukarıda olması gerekirken aslında aşağıdayız. Cemaatin önünde olamazsanız, Arkanızda safa duran insanlara faydalı olamazsınız. Bir de bu camide imamlık değil ki sadece. İmam hayatın her safhasında. Bakın şu an buradayız. Biraz sonra Yalova'ya geçeceğim. Öğrencilerim beni bekliyorlar termalde, kampta. Daha sonrasında akşam program var. Ertesi gün başka bir yerdeyiz. Haftaya İsviçre'deyiz.
Ki diyorsunuz ki imam önderdir. Dolayısıyla da toplumun çok önünde olması gerekir. Bu nedenle de ne kadar kendimi geliştirsem azdır diye düşünüyorsunuz galiba.
Şimdi
Şimdi Yalova'da öğrencilerinizden bahsettiniz.
evet,
O zaman din eğitimiyle ilgili bir soru sormak isterim size.
buyursunlar.
Din eğitimine nasıl, hangi yaşta, nereden başlanır?
Ana rahminden başlamak gerekir. Çocuk anne rahmindeyken eğitim başlıyor. İçtiği sigaradan, yediği yemekten nasıl fayda buluyor, zarar görüyorsa anne ve çocuğu, annenin dinlediği müzik, eşiyle olan münasebeti, gördüğü insanlar, karşılaştığı insanlarla olan diyaloğu, o an yaptığı dualar, şöyle yapar anne: Allah'ım evladımı, çocuğumu şimdiden sağlıklı eylediği dua derken çocuk onu yutuyor, alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İçtiği sudan gıdalanıyor, yediği yemekten gıdalanıyor, yaptığı duadan da gıdalanıyor. Din eğitimi master'ı yaparken Ayşe Nurtürk diye bir arkadaşım vardı. O da ana rahminde din eğitimini çalıştı tez olarak. Çok etkilenmiştim ondan. Ta oradan başlıyor, gerçekten başlıyor.
Hı hı.
Ve çocuk doğar doğmaz kulağına okunan ezanlar, kâmetler ve yapılan dualar, herkesin maşallahları, okudukları dualar ve aminler çocuğa sirayet ediyor. Hocam nasıl anlayacağız? Çocuğu okuduğunuz zaman esnemeye başladığı an tesir ettiğini görürsünüz. Çocuk ağlarken bir kabin amiri bir ablamız vardı, Allah rahmet eylesin. O anlattı. Hocam dedi size anlatayım, kimseye anlatamıyorum dedi. Uçakta bir gün yolcu çocuğu ağlıyor. Uçak kalkacak, susmuyor.
Hı hı.
Yolcular rahatsız, anne rahatsız. Oyuncak verdik, susmadı. Başka bir şey yaptık, susmadı. Ondan sonra aldım bunu arkaya götürdüm. Okudum çocuğu, annesine teslim ettim. Ne yaptınız diye bana sordu annesi. Kulağına eğildim. Hanımefendi okudum dedi. Dedim diyor. Hocam dedi o gün dedi inandım. Tam inandım. İnanıyordum dedi. Tam inandım dedi. Çünkü Kur'an ve dua çok tesirlidir ve sihirlidir. Orada Allah'ın kelamıyla bir insana üflüyorsunuz.
Hı hı.
İnsanın nefesi çok kuvvetlidir. Yani çok az namaz kılan, çok fazla namaz kılan göre değerlendirmeyin. Gücü Kur'an'dan, Allah'ın kelamından alıyorsunuz. Okuduğunuz zaman karşıdaki insanı kazadan, beladan, nazardan koruyacak şekilde koruma altına alabilirsiniz.
Çocuklarımızı nasıl okuyabiliriz? Hangi duaları okuyabiliriz? Nasıl koruyabiliriz onları?
Valla bir hızlı korumalar var, bir de çabuk korumalar var. Yavaş korumalar var. Yani uzun vadeli okumalar. Mesela bir mekana girerken Allah'ım beni şu girdiğim yerden bu girdiğim yere hayırla girmeyi ve hayırla çıkmayı nasip et. Mesela Hazreti Yusuf'un babası Hazreti Yakup Aleyhisselam çocuklarının hepsini birden bir güç olarak, bir kardeş birliği olarak insanların gözüne batmaması, nazarlarından ve onların kendilerine zarar vermesine endişe ettiği için çocuklarım Mısır'a girerken hepiniz ayrı ayrı kapılardan girin diyerek onlara zarar gelmesini önlemek istemiştir.
Hı hı.
Hep beraber çocuklarımızı giyindirip hep beraber arabadan inip arabadan çıktığınızda keşke benim de böyle bir çocuğum olsa, keşke benim de böyle bir arabam olsa, böyle bir saadetim olsa diyerek böyle iç geçiren bir insanın nazarına isabet edebilirsiniz.
Nazara inanıyorsunuz yani. Vardır mutlaka.
Nazara inanmamak inanca aykırıdır.
Evet.
Ama nazardan korunmak için de anneler bol bol Fatiha okumalı, Ayet-el Kürsi okumalı. Hepimizin bildiği yerleri ihmal ediyoruz.
Hı hı.
Biz de ihmal ediyoruz kendimizi okumayı, okutmayı. Kur'an-ı Kerim ayetleri gerçekten çok özeldir. Tekrar söylüyorum, bizim uydurduğumuz, okuduğumuz şey değil. Herhangi bir söze, şarkıya, besteye benzemez. Allah'ın makamıdır, Allah'ın kelamıdır. Okuyan herkesi gerçekten etkiler. Manasını bilmediği halde tüm dünya insanını hayrette bırakır, aciz bırakır. Kur'an muciz, biz aciziz. Kur'an mucizevi bir kelamdır.
Hı hı.
İnsanı hayrette bırakır. Biz de onun karşısında aciz kalırız.
Peki anlamını bilsek de okusak, örneğin Arapça bilmiyorsak, Türkçe okusak aynı etkiyi yaratır mı?
Keşke talebelerim burada olsalardı. Keşke talebelerim burada olsalardı.
Bir gün onlarla birlikte alırız sizi.
Çünkü olur. Çünkü çocuklar o kadar güzel, o kadar temizler ki Kur'an'ı hem kelam olarak ezberliyorlar Arapça, hem de manasını da ezberliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne okuduğunu bilerek okuyorlar. Böyle hafızlık yaptırıyorum, ezberletiyorum. Mesela bir öğrencim var, iki gözü de görmüyor. Bunu ondan müsaade alarak söylüyorum. İki gözü görmüyor ama gönül gözü çok güzel. İki gözü görmediği halde Dünya Kur'an Okuma Birincisi oldu.
Öyle mi?
Tam 10 yıldır çalıştırıyoruz onu. Sonra hukuk fakültesinde okuyan bir öğrencim var. Hem üniversitede okudu hem de 8 ayda Kur'an'ı ezberledi. Üniversite okurken hafızlık yapmak olağanüstü bir şeydir.
Hı hı.
Daha özeli var. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında öğrencilerim var. Onlar da Kur'an-ı Kerim'in 22 suresini manasıyla ezberlediler. Yasin, Tebareke, Amme ve Rahman suresini ezberlediler. Haberleri yok. Şu anda gittikleri otobüsün alt katında, garajı bagajında bisikletleri var. Orada hediye edilecek.
Hediyeleri mi var?
Haberleri yok onların da. Görmediler. Akşamleyin programla anne babalarının önünde hediyelerini vereceğiz. Marifet iltifata tabidir. Bir sonraki ay Allah nasip ederse dağda kayak dersi aldıracağız onlara. Kaymayı da bilecekler.
Hepsine bisiklet kullanma dersi verdireceğiz. Al bisikleti kullan yok. Kaza yapınca öyle yapmama lazımdı yerine önceden bu tedbiri almak lazım.
Hı hı.
Müslüman insan, inanan insan, bu çağın insanı, bu çağın değerlerini çok iyi bilecek ki hizmet edebilsin. Daha ilerleyen yaşlarında araba kullanmayı, tekne kullanmayı, mümkünse helikopter kullanmayı, uçak kullanmayı öğreteceğiz.
Siz şimdi iki gözü de görmeyen öğrencinizin Dünya Kur'an Okuma Şampiyonu olduğundan bahsettiniz. Siz de iki kez Dünya Kur'an Okuma Şampiyonu oldunuz.
Evet.
Bir kez de Türkiye'de zaten burada olup birinci olup gidebiliyorsunuz.
Birinciliğimiz oldu. Evet.
Öyle de bir...
İlçeden başlıyor. İlçe, il, bölge, Ankara, tüm Türkiye'nin hafızlarını birleşip en iyisi oluyorsanız Dünya Yarışması'na Diyanet İşleri Başkanlığı gönderiyor.
Evet. Bu eğitim nasıl verilir çocuklara?
Efendim, benim babamın babası hafız.
Kur'an okuma eğitimi.
4 tane oğlu var.
Hı hı.
4 oğlu da hafız. Bir gelini var, gelini de hafız. Bir defa Kur'an Ailesi adını koyduk biz bu programımızın adını. Kur'an Ailesi kampı otobüsü şu anda Yalova'da otele yerleşti. Oradan belki bizi seyrediyorlar.
Hı hı.
Eğitim şudur efendim. Anne baba çok isteyecek. Hocam dediler, talebelerinizi nasıl seçiyorsunuz? Talebelerin anne babalarının çocuklarını seven, çocuklarının okumasını, dini terbiyeyi okumak değil sadece.
Hı hı.
Kur'an okuduğunuz zaman bir Kur'an ahlakı ediniyorsunuz. Bir velimin ifadesini paylaşayım, koluma girdi. Hocam dedi, 6 ay önce çocuklara amcalarınızın elini öpün diye söylediğimde el öptüremezken şimdi öpüyorlar, hoş geldin diyorlar, oturuyorlar, Kur'an okuyorlar, bir de programın yemeğin sonunda dua yapıyorlar.
Hı hı.
Çocukların hareketleri değişti. Elbette Kur'an okuyan insan onun tesiri altında kalır. Ve hayatında, duygu dünyasında, iç dünyasında gelişmeler olur. Muhakemesi artar. Bir profesör hocamız var, oğlum hafızlık yapmak istiyorum dedi. Neden diye sorduk. Hocam dedi, ben tarihçiyim dedi. İlmin başı dikkattir dedi. Benim hocam Halil İnalcık hocam böyle söylerdi.
Değil mi?
Hocamıza da selam olsun. Halil İnalcık hocama da, Bülent hocama da.
Evet.
Çocuğumun çok iyi bir ilim adamı olması için hafız olması lazım dedi. Neden dedik? Çünkü dedi hafız olan bilgiyi dizi halinde getirmeyi, sıralamayı çok iyi bilir dedi.
Hı hı.
Hangi sayfanın neresinde hangi ayet var çeker alır oraya okur dedi. Bize de bu bilimi hayatı boyunca güzel bir şekilde yerleştirilmesi için önce bu disiplini öğrenmesi lazım. Padişahların çocukları bile hafız olmak için birbirleriyle yarışmışlar. Çünkü padişahın ayağa kalkıp hürmet ettiği insan sınıfı sadece hafız ve hocalar.
Hı hı.
Herkes elini eteğini öpüyor. Herkes elini öpüyor.
O onun.
Veziri azamı bile eğiliyor.
Hı hı.
Emredin sultanım diyor. Ama hafız geldi ayağa kalkıyor. Nereden geliyor bu adet, bu gelenek?
Hı hı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Resulallah, Ebu Bekir geldi, buyursun gelsin.
Ya Resulallah Ali geldi, buyursun gelsin. Ya Resulallah Ömer geldi, buyursun gelsin. Ya Resulallah Osman geldi dediklerinde biraz beklesin der ve ayağa kalkıp toparlanırmış. Ondan sonra onu kabul edermiş. Nedir bunun hikmeti ya Resulallah diye sorunca o Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyor.
Hı hı.
Ümmetimin en şereflileri, en itibarlıları Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen, onu taşıyanlardır. Bu adet, gelenek bu ülkemizde de vardı yıllardır.
Hı hı.
Devlet başkanı da olsa, başbakan da olsa, cumhurbaşkanı da olsa bir hafız geldiğinde ayağa kalkar. Anadolu'da benim hocam yürürken top oynuyorlarmış, koşarken ya kocaman kahvede 70 yaşında amcalar ayağa kalkardı. Biz oradan geçene kadar oturmazlardı. Utanırdık, bir kusur mu ettik diye, meğer biz hafızı diye ayağa kalkıyorlarmış dedi.
Tabii böyle bakış açısı da var. Bir yandan da ben sizin bazı röportajlarınızı okudum. Bazı durumlarda ilk etapta imam olduğunuzu tanıştığınız kişiye ilk etapta söylemediğinizden bahsediyorsunuz o röportajlarda. Çünkü kafasında bir imaj oluşacağı ve sonraki davranışlarının ona göre olacağını.
İmaj oluşmuş zaten 60'lı yıllardan beri Türk filmlerindeki hoca tiplemesi hepimizin hafızasında.
İşte bu Türk filmi mi bunun müsebbibi? Bu yanlış imajın Türk filmi mi?
Efendim elbette sui misal emsal teşkil etmez. Bu mecelle kanunudur.
Hı hı.
Bir kötü örnek genel manada asla algılanmaması gerekir.
Hı hı.
Yani bir modeli gördünüz, böyle imam kabul etmem dediniz, bütün imamlar böyle mi deyip kapatamazsınız. Bütün televizyoncular sizin gibi nazik bir şekilde dinleyemeyebilir, ters diyebilir, programdaki konuğu rahatsız edebilir ifadesiyle, tarzıyla. Dolayısıyla televizyonlardaki abartı tiplemeler bizim kafamızdaki hoca algısını yanlış bir şekilde dimağlarımıza kazıdı.
Hı hı.
Ben farklı olmak için uğraşmıyorum. Ben böyle bir kültürün molla, imam ailesinin devamıyım. Bu çağın gerektirdikleriyle yetiştirildim.
Hı hı.
Sultanahmet'te 3-4 tane dili bilmek lüks değil. Çünkü oradaki hanutçular bile 10-15 tane dil biliyorlar.
Belki daha fazla bilmek lazım, evet.
Ve para kazanıyorlar, hayatlarını kazanıyorlar.
Hı hı.
Biz bu bilgiyi, alet bilgisini, dil bilgisini işimizde, camide, cami dışında kullanıyoruz. Çünkü bizi orada zorladı yabancı misafirler. Arapça soruyor, İngilizce soruyor.
Ki siz elinizde tablet bilgisayarınız İngilizce'de.
Tablet değil aslında, onun bir sonraki aşaması prompter'dı. Prompter öncesi gözler alışsın diye tabletle okumaya başladım.
Öyle mi?
Tabii ki elinize kağıt aldığınız zaman kafalar aşağı iner efendim. Bir de ben yüksekteyim. Cemaatin gözünü şöyle kafasını kaldırıp bana bakmasını sağlamak için gözlerim onlarda olması lazım.
Hı hı.
Hatta kürsüye bakamıyorlar diye kürsüde vaaz etmeyi bıraktım.
Mihrabın önüne bir kürsü yaptırdım cameken. Herkese ayakta hitap ettim.
Göz temasını sağlamak istiyorsunuz.
Evet. Çünkü üniversitenin rektörleri, üniversitenin dekanları benim cemaatimdi.
Hı hı.
Uluslararası ticarete yön veren insanlar cemaatimdi. Zaman zaman Cumhurbaşkanı, Başbakan da geliyor camiye.
Hı hı.
Dolayısıyla siz göz teması kuramazsanız kulağa da gönle de hitap edemezsiniz.
Hı hı.
Gönüle hitap etmek için de göz teması, oradan ruhun ruha akışını, o köprüyü kuramazsınız.
Hı hı.
Biz bunu kurabilmek için de bu ortamı, yani fiziksel ortamı kurmak lazım ki metafiziğe ulaşabilelim.
Şimdi siz bunları düşünürken ve düşünmekle kalmayıp uygularken bir takım eleştirilere de maruz kalıyorsunuz. Şimdi Fatih Çıtlak hocamızı da zaman evvelinde yine bu programda ağırlamıştık.
Normal bu.
Çok keyifle ağırlamıştık. Saygılarımızı gönderelim yine.
Fatih abiyle biz 2007'de ATV'de program yapmıştık.
Hı hı.
Onun tamamen mentörlüğünde programımız geçmişti. Buradan selam olsun.
Evet, o da dilinden de bal damlar, gerçekten ne güzel anlatır.
Bizim abimizdir. Çok kıymetli bir insan, kıymetli bir hocamız.
Demişti ki bizde dikte var ama temsil yok. Yani biraz kendimizde arayalım bunun sonuçlarını, sebeplerini demişti. Şimdi siz bu tip davranışlarda bulunuyorsunuz. Bir yandan bir grubu da karşınıza alıyorsunuz aslında. Nereye varır sizce? Yani sizin sayınız, sizin gibi olanların sayısı mı artar? Din böyle daha çok kişiye mi, işte oraya gelen turistler dahil olmak üzere daha çok kişiye mi biz Müslümanlığı doğru yollardan anlatabiliriz? Ya da diğeri midir?
Sultanahmet Köftecisi Selim Usta'nın ve İsmail amcanın elinde büyüdüm. Allah Selim amcaya rahmet eylesin. Geçen sene vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Selim amca ile İsmail amcadan çok ders aldım. Hayat dersi.
Hı hı.
İsmail amcanın ifadesini sizlerle paylaşıyorum. Tanıtım filmi çektik onlara. Hayat hikayelerini. 3 asır aynı dükkanda çalışıyorlar. İsmail amca dedi ki, çok çok konuşana laf ustası, çok iş yapana iş ustası derler. Biz işimize bakıyoruz. Şimdi söylem yerine eylem.
Hı hı.
Yani şöyle olmak lazım, böyle olmak lazım, temsil kabiliyeti olması lazım. Hocam kaç tane talebem var? Yok. Benim talebelerim beni geçti. Öğrencim 2 kez dünya birincisi oldu. Ve bu sene 4 defa dünya yarışmasına Türkiye'yi temsilen katıldı.
Hı hı.
Ama 10 yıldır çalışıyoruz. 10 yıl. Yeni gelen nesil, benim genç talebelerim Allah nasip ederse kısa zaman sonra herkes görecek ki hem Türkçe hem İngilizce okuduğu ayetleri kalabalıklara anlatmaya başlayacaklar. Allah kelamını okuyacaklar.
Hı hı.
Belki 30 sene öncesinde birçok şeyi kendi uhdesine almış olan hocamızın anlatamadığı seviyede daha düzgün bir Türkçe ile, daha düzgün bir ifadeyle belki de İngilizce hitap ettiğini göreceksiniz. Talebeler beni geçerse işte o zaman ilim bitmez.
Çırak ustayı geçerse o zaman bilgi devam eder. O zaman sanat devam eder. Talebe hocayı geçerse o zaman ilim bitmez ve devam eder. Bizim heyecanımız bu. İnşallah onlarla çok güzel yol alacağız. Adetleri de çoğalacak.
İnşallah.
Çünkü anne babaları da arkalarında.
Hı hı.
Onların duaları oldu mu çocukların hem manevi hem ruhi hem de ilmi gelişmelerini beraberce seyrediyoruz. Ama anne babalar da kıskanıyor. Hocam biz de mi yapsak bu dersi diye. <laughs> Dinleye dinleye ezberlemeye çalışıyorlar. Öyle yetişkin ve çocuk eğitimi bir arada yapmış oluyoruz. Allah hayretsin. Son vermeyi nasip etsin inşallah.
Amin, amin. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok keyifli bir sohbet oldu böyle hafta sonu sabahında.
Hafta sonu biz de izleyicilerimizin duasını alalım. Bizim işimiz dua etmek ama bazıları diyor ki eskiden kalma güzel bir tabir. Kiminin parası, kiminin duası. Dua bütün kapıları açar. Dua rahmet vesilesidir. Ekranı başında izleyenler de bize dua etsinler. Biz de burada onlara hem selam gönderelim hem dua gönderelim. Programımız, programlarınız inşallah nice yıllar devam etsin. Güzel kapılar açın, güzelliklere vesile olun inşallah.
İnşallah. İnşallah hep beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, var olun. Selman Okumuş'la devam ettik burası hafta sonuna.